Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Browning tabancamızda sorun olabilecek bazı noktaları size öğreteceğim. Öncelikle sürekli gaz bırakın arkadaşlar. Gaz olmaz ise buradan hava, hava kaçağı olacaktır. Bu vidalı sistem değil, geçmeli sistemdir. Geçmeli sistem olduğu için bu oyuncağın şarjörü tamir olması çok güç olacaktır. Ayrıca şarjörün içerisinde eğer boncuk unutursanız bu yayın çalışma aralığı kısalacaktır ve doğru bir şekilde dolum yapmayacaktır tabancaya ve bunun sonunda da maalesef oyuncak düzgün çalışmayacaktır. Onun dışında kozmetik olarak herhangi bir sorun yoktur. Bu oyuncağa güvenli atış yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.